Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle oyun yükleyeceğiz.
Pantolonla tayt de güzel olur.
Ne yükleyeceğiz acaba, ben de
Tuba, Tuba git bak.
Yaz geliyor, yaz kalmış işte.
bilmiyorum.
Kaçıracağım bak şimdi.
Hangi oyun daha güzel onu yükleyeceğim.
Onlar da Bir de şu şey güzelmiş.
Buna bakalım.
Tuba şunu ver bakayım.
He? İki daha.
Bana göre güzel değil bu oyun.
Şu gömleğini al.
Hangisi?
Kısa olur mu?
Bir tane şuna sen koy.
Hangisini uygulamalara bakalım.
Ben şimdi yıkayacak bak daha yeni aldın sen bunu.
He.
Ne yapalım?
Uygulamalara bakalım.
Şu güzelmiş ha. Şu şu.
Dedim ya işte şuraya koy koy.
Ah.
Ha. Şey de iyiymiş Tuba.
Ah.
Mala.
He.
Çok sıcak.
Anne biz araba tek yedik.
Kimin arabası?
Sabah günü.
Tamam hadi.
Anne su.
Şöyle taytın üstüne güzel olur ay bak.
Buz, günlük buz.
Bak.
Ne? <laughs>
Bunun birinci.
Ben pantolonla giyerim onu.
He.
Evet, yükle yükle yükle.
Anne bardak.
Günlük buz yükleyeceğiz.
Ya şey, yiyecek artık ayrı.
Burası bizim mahalle.
Geçen gittim bir şey yok.
He?
Allah Allah.
He?
Geçen gittim işte.
Geliyor işte, bitiyor, geliyor. Daha yaza da güzel şeyler geliyor.
Tuba biz de hastaneye gidince uğrarız. Ne zaman? Ben gideceğim hiç dondurma.
Çift dondurma var şimdi.
Ne götürmeye?
Kızım adetin kesecek salak.
Burası bizim mahalle.
Hem adetin gelmiyor diyor.
Şu kokuyor ona diyor. Yumuşatıcı diyor.
Burası bizim mahalle.
Adet kesilmiş ya ama.
Yükleyene kadar biz ne yapalım?
Yumuşatıcı değil mi o?
Hmm.
Hmm.
Oyunlar biz tutmayın.
Ben, ben aldım, tiksindim ondan, verdim ablama.
Olmasın gülen yüzün.
Ne yapalım, ne yapalım, ne
Böyle diyor hacı misi gibi dedi, o da beğenmedi.
Kim?
yapalım?
Ablam. Ben dedim ilk başta hoşuma gitti ama ben tiksindim.
Yüklenmiş mi? Yok.
Hayır hayır güzel çamaşırlar da güzel kokusu kalıyor.
Boş, yüklendik boş, boş.
Benim için önemli olan ne biliyor musun? Çamaşırlar da güzel kokusu kalsın.
Bana
Nereden aldın lan?
Ben şimdi A B D'ninkini aldım.
Kim? Markette. Şey görümcem günüm oradan aldım. Kevser'de.
Ödüyor ödüyor.
Ee,
Ondan sonra gidiyor.
taksitleri nasıl alıyorsun? Kredi kartı mı oluyor? Ne oluyor?
Orada hesabım var benim.
Burası bizim mahalle.
Ayda mesela yüz yüz ödüyorum.
Ne yüklensin merak ediyorum.
Vay.
Özellikle kalma ve
Ama bir şey gidelim.
Allah'ım. Düşüyor donda düşüyor.
günlük burs. Onda Sutik. Draft Gamil Gokle.
Yazın da taytlar işte var. Çamaşırlar rahat.
Bilmediğim şeyler ya. Gokle Street. Konsantam Karman Koşusu. Mobzenika. Metemicik Roket Top Güzel. Yüklendi mi, yüklendi mi, yüklendi mi? Hani neredesin? Burası bizim.
Günlük burs. Abla senin burcun neydi?
Ne bileyim.
Günlük burs hayatı. Umut şey, dost Umut'unki neydi? Unuttum.
Ne bileyim. O da Eylül.
Gün, ay, yıl. Yıl iki bin. Golden Fruit Madrid Beşiktaş. Akirtrazengez. Gerçekleri sa- sakin bir şekilde değerlendirmelisin. Bazı sorunlarınızda kurtulmanız için önemli fırsatlar açılacak. Yaptığınız şeylerin değerini bilin. Hem sağlığa yönelik istediğiniz geliştirdim.
Tabak getir.
Arada güç mücadelesi yapmaktan kaçınız ve şimdilik olayların arkasını bırakıp
Valla bugün ben bir şey çok yedim.
Ne?
Bir şey.
şanssızlık gibi görünüp
Ne dedin?
Çok yedim, çok.
şansa dönüşebilir. Wow, güzelmiş. Öbür günlerine bakalım.
Nisa tabak getir.
Hayırlısınız. Tamam.
Unuttum ben boş.
Kos değilim ben. Yengeçtim. Niye kos yaptım ben? Kos. Balığa baksam da. Balık, balık. Ba sil tabak. Hadi başlayalım.
Hadi lan.
Tamam.
Sen sen tableti izliyorsun ama o o okumuyor. Şerefsiz. Ne yaparsan yap. Duydu, beni kurtaracak değilsin. Eşek gibi baban okudun mu?
Lakova yay Akirtaz yengeç.
Okumasan vincin üstüne çıkardığıyla köpek gibisin. Anayın kız.
Yengeç. Biraz yorgun, gergin olabilirsiniz fakat dikkatiniz yükselten haberler alacaksınız. Sizin tarafından kötü olacağınız bugün aslında bilinciniz yükselen olabilir fakat bugün koyulan yaratığınız sergilenecek. İlginç fikirleriniz ve seveni şaşırtabilirsiniz. Günlerle zaten sabırsızlık hissedebiliyor, hissedebilirsiniz. Özellikle parasal konulara yönelik çalışmalarınızı farklı bir boyuta taşımanız mümkün. Daha sağlık olmalı, gençlik ve genç kalmak ile ilgili araştırma yapabilirsiniz. De. Bugün işiniz izliyor. Evet, yok. Beklentiniz ha.
Tamam, şimdi şeye bakalım. Sık. Balık. Hayır. Balık. Bugün iş hayatınızda da sorumluluklarınızdan kaçan müsaade arkadaşlarınız sonra tavırlarınız sizi tanıyacak kendiniz tamamen sorumluluktan seçmeler izin vermeden sezgiler size yönelik şekilde hareket edecek ve her kuşun etini yeme yemeyeceklerine iyi bir ders bu insana öğreteceksiniz. Wow, annenki. Peki kardeşimkine bakalım. Kos. Kos, kos, dur bir dakika, kos. Kos neredesin? Kos. Gerçekten bir şekilde denersin ve bazı sorunlar. Ama sen kossun değil mi abi? Neydi? Oğlak. Ben kos oğlak diyorum. Bak. Uzun zamandır karmaşık bir ruh haline içindesiniz. Ancak bugün bu gidişle bir şey benziyorsunuz. Sizin işin sonucu görünüyor. Şeyden yapıyorsunuz. Yalnız olanlar hasırın ifadeye soktuğu sen.
Sevim. Sevim. Şu ayakkabımı düzle bir. Ayakkabımı.
Oğlum kapat işte, kapat istemiyorum.
Benim ayakkabımı düzle. He, kenara koy güzelce.
Kova. Oğlum çok merak ediyorum. Ha. Yasin. Yasin'in burcusu e, terazi değildi.
Ben bugün örgüyü bitirecektim vallahi.
Yengeç de değildi. Neydi? Akrepti. Akrep.
Kaldı yine örgü.
İş, işinizdeki enerjiyi destekler zorunda kesinlikle özetlerin senin güzel günlerine bir temel hareket ederek her şeyi karşı taraftan belirleyebilirsiniz.
Kaldı kaldı kaldı. Dur dur ben tamam taktı sulu
Yalnız olanlar artık aşka karşı sizi ruhunun yeni alışkanlıklar yapacaksınız. İlişkisi olanlar sevgiliniz bu aralar sonunda sizin yardımınıza ihtiyacınız var. Oğlum çok güzel ya.
Ne?
Mı? Sizin adınız? Yo. Yengeç nerede? Erkek. Yengeç. Yengeçin kazanı çıkar. Yengeç burcu nazik.
Neyse boş verin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir videonun sonuna geldik. Bye bye. <laughs>